Merhabalar Testnet T V takipçileri. Bugün sizlerle Sony gibi dev bir şirketin arkasında olduğu heyecan verici bir proje olan Soneium'u detaylı bir şekilde inceleyecek ve mainnet görevlerini adım adım birlikte yapacağız. Soneium, blockchain ve Web üç hizmetlerini internete bağlamak için katman iki çözümleri sunmayı hedefleyen bir proje. Sony'nin buradaki temel amacı ise eğlence, oyun ve finans sektörlerinde merkeziyetsiz bir ekosistem yaratmak. Şirket, kullanıcılarını blockchain dünyasına adapte ederek yenilikçi bir deneyim sunmayı planlıyor. Sony'nin bu hamlesi özellikle PlayStation gibi popüler oyun platformlarında nasıl bir etki yaratacak merak konusu. Gelecekte Soneium'un oyun içi dijital varlık transferleri ve N F T tabanlı oyun deneyimleri gibi yeniliklerle Sony'nin mevcut hizmetlerini genişletmesi bekleniyor. Proje için şu ana kadar herhangi bir dış yatırım açıklanmadı. Sony'nin bu iş için ne kadar yatırım ayırdığını da bilmiyoruz ama sağlam bir airdrop atma ihtimali olduğunu biliyoruz. Bu nedenle mainnet görevlerini yapacağız. Ben daha öncesinde mainnet işlemlerini yaptığım için sizlere sadece ne yapacağınızı göstereceğim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıktan sonra bir de videoya beğeni attığınızı varsayıyorum. Hadi o zaman rehbere başlayalım. Rehberdeki bütün linkleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öncelikle Soneium ağına bir miktar E T H köprülememiz gerekiyor. Bunun için cüzdanımızın Ethereum ağında E T H olması lazım. SuperBridge sitesine giderek cüzdanımızı bağlıyoruz ve Ethereum ağından bir miktar E T H'yi Soneium ağına köprülüyoruz. Gazip sitesine giderek bu sefer katman iki ağ arasında köprüleme işlemi yapıyoruz. Ben burada O P ağını tercih ettim. Gazip platformu özellikle önemli çünkü direkt olarak Soneium tarafından destekleniyor. Deploy işlemi için Owlto'ya gidiyoruz. Ana sayfadan Deploy seçeneğine tıklayıp Soneium ağını seçtikten sonra Deploy seçeneğine tıklıyoruz. Cüzdanımızı bağlıyoruz ve tekrar tıklayıp Deploy işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Ben köprü için Owlto'yu kullanmadım ama burada da köprü olduğunu söyleyebilirim, kullanabilirsiniz. Köprüleme işlemi sonrası K O Finans sitesine giderek Soneium ağında swap işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Likidite de ekleyeceğimiz için swap işleminde Ethereum'un bir kısmını U S D C'ye çeviriyorum.
Swap işlemi sonrası pool seçeneği üzerinden liquidity pool sekmesine geçiyorum. Burada bir miktar likidite ekliyorum. Son olarak likidite işlemi sonrası ağ üzerinde çıkan ilk N F T'yi mint etmek için Sonova sitesine gidiyorum ve mint işlemimi gerçekleştiriyorum. Şimdilik mainnet işlemleri bu kadar. Sizin de gözünüze çarpan ve işlem yapabileceğimiz önemli platformlar varsa yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.